Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videomda implant sürecimden bahsetmiştim. İmplant sürecimin ikinci ayındayım. Bu aya biraz talihsiz başladım açıkçası. Bu ayın başlarında iyileşme vidam düştü. Ağzıma geldi bir anda. Zaten fırçalarken falan bir gevşekliğini hissetmiştim ama yani hep mi öyleydi yoksa sonradan mı öyle oldu pek şey yapamamıştım. Ama bir anda gece ağzıma geldi. Ve yani o gün ben gidemedim, yani gece hastane açık değildi. Sabah erkenden gittim, onda açıyorlarmış. O yüzden yine kaldı. İşe geldim. İşten sonra 4 gibi falan gitmek zorunda kaldım. Otomatikman oradaki deriler yani birbirine biraz yaklaşmış ve o yüzden iyileşme vidasını tekrar atmak zorunda kaldılar. Yani içine geçirmek zorunda kaldılar ve yeniden yani kemiğime resmen tekrar implant vidası atılıyormuş gibi hissettim. Yani çok zordu. 3 gün falan ağrısını çektim tekrardan. Şu anda bir ağrı yok. Zaten morarıklıkta önceki videomda bahsetmiştim. Birkaç haftaya geçer demişti. 2 haftada morluk da yani geçmeli oldu. Şu anda çok bir ağrım, sızım yok. Hatta hiç yok diyebilirim. Sadece şöyle yemek yerken zaten sol tarafımı kullanmıyorum. Sağ tarafımı yiyorum demiştim. Yani sert bir şey yersem otomatikman çene kemiğimde bir acı oluyor, ağrı oluyor. Yani sert bir şey yemememiz öyledir zaten. Yani bundan kaçınıyorum tabii ki de. Yani iki doktora gittim. İyileşme vidasını attıktan sonra da tekrar gittim. Yani bu aya çok, özellikle bu aya dikkat edeceğiz dedi. Özellikle hani temizliği konusunda. Yani ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Hafif hafif üstünü fırçalıyorum. Sonra gargara da kullanabilirsiniz. Ben gargara kullanıyorum. Özellikle yani ağızda da mikroplar var. Yediğimizden, içtiğimizden veya nefes alıyoruz. Nefes yolumuzdan yine mikrop oluşabiliyor. O yüzden yani diş ipi zaten her zaman kullanmamız gerekiyor. Yani ekstra dediğim gibi gargara kullanabilirsiniz. Ben özellikle gece yatmadan kullanıyorum. Ondan sonra başka yani bir sorun yok. Bu ay özellikle temizliğine ve yani soğuk, mesela bu aralar havalar çok soğuk. O yüzden yani biraz korumamız gerekiyor. Onun dışında bir sorun yok yani.